Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Video başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Ee, şimdiki işlemimiz L P G enjektör değişimi. Aracımızda buradan gözüküyor. Atiker üç ohm enjektör var. Biraz şıkırtılı çalışma e, sorunu var arkadaşlar. Arızalı değil enjektörler ama biraz sesli çalışıyor. Yani subap sesi gibi bir ses e, çıkartıyor enjektörler. Bu da yeni aldığımız iki ohm enjektör. E, değişip e, farkı göreceğiz. Şimdi enjektör değişim işlemine geçeceğiz. Enjektör değişim işlemine geçmeden önce hava filtresi üzerindeki bir, iki, şu arkada da var. Hava filtresini sökmemiz gerekiyor. Flaşı açayım. üç, dört tane vidamız var. Bunları onluk anahtarla sökeceğiz. Sökme işlemine geçelim. Arkadaşlar videonun çok uzun olmaması için e, dört tane civatayı sökeyim, sonrasında devam edelim. Araçtaki enjektörler bu şekilde. Atiker üç ohm. Tekrardan e, enjektörlerden gelen sesi size dinleteceğim. Aracı çalıştırayım. Yani bildiğiniz subap sesi gibi bir ses geliyor enjektörlerden. Bayağı sesli çalışıyorlar. Farklı bir sorun yoktu ama e, ben değişme gereği duydum. Bu enjektörler iki ohm, daha hızlı. Vikars marka. En azından bu rahatsız edici sesi duymak istemediğim için e, değişme gereği duydum. Her ihtimale karşı arkadaşlar e, L P G tankı üzerinden e, L P G vanasını kapatalım. Şu şekilde tesisattaki gaz tamamen boşalması için araç stop edecek zaten.
Şimdi tesisat içerisinde, içerisinde sadece gaz var. Şu anda buradan çıkış yok. Araç stop edecek. Aracın stop etmesini bekleyelim. Bu şekilde yapalım. Enjektörlere giren şu gaz hortumunda gaz olacağı için arkadaşlar, o yüzden depo üzerinden vanayı kapattım. Bu borunun içerisindeki gaz bitince zaten araç stop edecek. Şu an araç benzine geçti. Depodan L P G gelmediği için şu şekilde de göstereyim. Bakın şu an araç benzinde. Tüpü alıyorum. Tekrardan benzine geçiyor. Vanayı kapattığımız için. Şimdi aracı stop edip enjektörleri söküp değişme işlemine geçelim. Burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, şu enjektör fişlerini e, yanlış takmamamız. Zaten enjektör fişlerinin üzerinde numaralar var. Bundaki aşağı kaymış herhalde. Bu bir numaralı enjektörün fişi. Şu iki numaralı. Zaten üzerinde de yazıyor iki diye. Bu üç numara. Şu şekilde üzerinde üç yazıyor. Bu da dört numaralı enjektör fişi. Bunları şöyle bir kenara bırakıyoruz.
Manifold bağlantısına giden L P G bağlantı borularının kelepçelerini aşağı kaydırarak enjektör nozullarından çıkartıyoruz. Enjektöre L P G regülatöründen gelen gaz hortumunu enjektörlerden ayırıyoruz. Evet arkadaşlar, enjektörlerimiz bu şekilde. bir sekiz nozul kullanılmış araçta. Şu şekilde videoda bir kameradan belli oluyor mu? bir sekiz nozul. Biz bu nozulları söküp yeni aldığımız enjektörleri takacağız her ihtimale karşı. Bu yeni aldığımız enjektörlerde nozul çapı yazmadığı için emin olmak için, yanlışlık olmasın diye ben bu enjektör nozullarını söküp yeni aldığım enjektöre takacağım arkadaşlar. Şu şekilde.
Enjektör nozul sanki benim araçtan söktüğüm daha geniş. Bu bir altı olabilir. O yüzden bu araç, aracımdan söktüğüm nozulları takacağım arkadaşlar. Bu araca uygun nozul çapı bir sekiz diye biliyorum yani. Bunlar sanki birazcık daha küçük. bir altı olabilir bunlar. Üzerlerinde de herhangi bir şey yazmıyor ama şöyle tekrardan bir karşılaştıralım. Sağdaki nozulun çapı daha büyük sanki. Bu bir altı olabilir arkadaşlar. bir altı nozul. O yüzden bu eski enjektör nozullarını kullanacağız. Aracımızdan söktüğümüz eski enjektör bir sekiz nozulları yeni aldığımız Vikars enjektöre montajını yaptık. Şimdi bağlantılarını yapalım.
L P G boru girişlerinin çapı farklı olduğu için şu e, L P G rekorunu buna montaj yapacağım. Bunun çapı biraz daha geniş. Bunu da sökeyim. Buna montajını yapayım. Devam edin. Evet arkadaşlar, şu girişi yeni aldığımız enjektörün geniş olduğu için eski enjektörün girişini taktım. Artı dediğim gibi şu nozulları da bir sekiz olarak eski enjektörlerin nozullarını taktım. Bunlar yeni enjektördeki nozullar. Şu girişleri sanki biraz bir altıya benziyor. Tam emin olamadığım için ben aracımdan söktüğüm bir sekiz nozulları ve şu gaz girişini yeni aldığım enjektöre taktım. Regülatörden gelen gaz girişini enjektör girişine bağlayıp Kelepçesini sıkıyorum. Şimdi fişlerimizi bağlıyoruz. Bu bir. Bu sıraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Araç anormal çalışır. Bunlar ters takılırsa teklemeli çalışır. Şu iki üzerinde yazıyor. Şu şekilde iki. Şu üç. Bu da dört üzerinde yazıyor zaten. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yanlış bağlamamayın. Şu manifolda giden boruların da e, ne kadar kısa olursa o kadar performanslı olacağı söyleniyor arkadaşlar. Ben bu borular daha uzundu. Enjektörler şu arkadaydı. Bu boruları kestim. Yani şu kadar bu uzunlukları var. Yani çok fazla uzun olmasının aracın gaz tepkimesinde gecikmeler olacağı söyleniyor. Ben dediğim gibi bunları e, kısaladım. Şu arkaya uzanıyordu normalde enjektörler. Bu borular biraz daha uzundu. Arkaya kadar kestim hepsini aynı boyda. Kısalttım yani. Evet arkadaşlar, montajımızı yaptık. Şimdi aracı çalıştıralım. İlk başta depo üzerindeki vanayı açayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aracımızı çalıştırdık. Yaptığımız bağlantılarda herhangi bir kaçak var mı diye köpükle böyle kontrol ediyorum her ihtimale karşı. Evet arkadaşlar, enjektör sesi bayağı bir kesildi yani. O şıkırtı sesi yok şu anda. Herhangi bir L P G kaçağı söz konusu değil. Yeni enjektörlerimizin montajını yaptık. Kaçak testimizi de yaptık. Herhangi bir kaçak yok. E, seste bayağı bir değişiklik var arkadaşlar yani. E, öncekilerde bayağı bir şıkırtı vardı. O ses tamamen ortadan kalktı. E, siz de bu şekilde enjektör değişimi yapabilirsiniz. E, bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Bazıları söylüyor şu kürbütör kapağından çıkan hortum nereye bağlanıyor, işte boşta duruyor diye soran arkadaşlara bu şekilde göstereyim. Arkadaşlar hava filtresinin şu kısmına bağlanıyor yani. Yağ buharını hava filtresi kazanın içerisine iletiyor. Yani şu şekilde bağlanıyor. Toplama aşamasını göstermeme gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. O işlemi herkes yapabilir. Videoyu faydalı bulmuşsanız beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.